Benim 120 gram altınım var. Yaklaşık 100 bin lira değerinde de tarlam var ama tapuları üzerime değil. Çünkü miras sözle bana ait ve altınlarım bende değil, emanette demiş.
Yani
Borç verdim. Bunlardan başka hiçbir şeyim yok. Bana zekat ve hac farz mıdır demiş.
tabi farzdır. Yani şimdi 120 gram altını var. Nisabı geçiyor. Onu ne yapmış? Birine borç mu vermiş?
Borç olarak vermiş hocam.
Onu borç verdiyse de o mal onundur.
Borcum var diyor.
Şimdi bak, borcunu düşer. Borcundan arta kalan hala 96 gramı tutturuyorsa borcundan arta kalan nisap var demektir. Bu durumda bu ne yapacak? 2 senedir borçta verdim almadım. Ama 2 senelik parayı sonra aldığında ödeyecek. Şimdi parası varsa nakit şimdi her sene müstakil öder. Yok benim param altınlarım gelince bozacağım miktardan ödeyeceğim derse de o zaman da 2 seneyi ayrı ayrı verecek yani. O yani ben borçtaydı diye o bir sene geçmedi, es geçmedi. Çünkü o para senindi. O para senin paran olduğu için borçta da olsa aldığında 3 senede borçta kalmış olsa o para aldığında geriye dönük 3 sene verir. Yok zor gelecek bana diyorsa her sene kendi bu aldığı paradan hesap edip versin. 3 seneyi biriktirmesin. Ama param gelince bozacağım bir miktarından ödeyeceğim, nakitim yok derse bozduğunda da nisap miktarından zaten senede geçmiş üzerinden bu olur. Ama alamadı hiç, para battı. O tabii ayrı. Şimdi o tabii o zaman mülkünden çıkmış olur. Ama alırdığı zaman geride vermediği kaç seneyi vermiş olur. Yalnız arsa mı diyor?
Bir de 100 bin liralık bir arsası varmış. 100 bin lira diyormuş.
Hayır şöyle diyor, mal diyor mirastan tapular üzerimde değil ama sözle bana ait diyor.
Sözle bana ait diyor. Hı hı. Üzerinde değil tapuları diyor.
Yani tabii o sözle bana ait derken adam ölünce ona kalacak artık belliyse o kanunen de veyahut da İslami hak olarak da bu belliyse zaten odur yani, o illa kalacak.
Babasından olduğu gibi.
Onun malı sayılır tapusu olmasa da ama o arsanın zekatı yok zaten.
100 bin liralık o arsanın şeyi yok.
Arsaya zekat yok.
Arsa yok.
Arsa alıp da emlakçı değil ki bu.